Kimin kim?
Emre kaç yaşında?
Kim dur? 7 gün sonra haftaya dün 28'e basacağım.
Yani 6 gün sonra mı?
Haftaya dün de amına. <laughs> Haftaya dün.
Ya 13 ben giriyorum.
Abi ben flash atıyorum hadi.
Arkadaşlar. Aa! Girmeyin girmeyin.
Bomba
Ya bu Emre var ya. <laughs> Yemin ederim.
Emre troll müsün şu bomba? Aa! Bro arada geçiyor. Dur eğileyim de kafama gelmesin.
Hadi Mete gel. Mete gel.
Takım geri zekalı iş başında.
Hadi gir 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 oyna.
Pingim çıktı.
Mete solda 55 vurdu.
Pingim çıktı, pingim çıktı.
Gel dönelim, gel gel.
70. Sova 70. Barış'tan izleyelim.
Seni nasıl attılar
Barış Doğan'ın seksi pompalı.
Vurmuş lan.
Barış'tan tam altında pompalıyla kafasına uçtu.
39 lan.
Short var.
Aa, bu niye geri döndü lan?
Ulan duvar var burada.
Lan duvar varmış ya. <laughs> Bakın buraya.
Kanka kustu.
Kör niye girmiyorsun Mete? Flash attım o kadar.
Nasıl gireyim? Bu ne? Bu ne?
Abi uç. Sen reis değil misin?
Uçamıyorum. Kanatlarım kırıldı. Kanadımı kırdılar, uçamadım hadi. Savaş onunu. Ayağı bu kişi kör mü oğlum?
Benim cana bak, benim cana bak, benim cana bak, benim cana bak.
Aldı.
Tam orada bir adam vardı bro.
Sağ ol bro. <laughs> Bir mermi, bir mermi tutturmak gerekiyor sadece ona. Oraya diye bakıyorsun. E'yi atsana oraya.
Sağına soluna bakma.
Oraya at. Oğlum adamı gördüğü yere atsana. Niye oraya atıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun? Kanka son adam Sova. Başka adam yok.
Var aslında, sen de adamsın.
Oh! O niye orada ölmüş?
Oo, inanılmaz.
Ya Emre!
O da kör kanka. Mete Allah seni kahretsin. Herkesi kör ediyorum Mete, bir adam vuramıyor.
Ya beni de ettiğin için olabilir mi?
Bana ne abi, daha çok kör ettim karşı takımdan.
Yalnız dur dur, Barış'tan fena şeyler. Abi bu adam ne yapıyor? Komşular gelecek şimdi var ya.
Kanka,
<laughs> Niye bro? Çok iyi oynadın diye mi?
Bir dakika,
<laughs> Diyecek Barış'tan ne oynadı ama.
<laughs> Allah bak.
<laughs>
Bu çocuk kim lan? Bunu YouTube kanalını öğreneyim ben hemen.
Mete hadi bir tane tıkla artık.
Bir düşman kaldı.
Heh, bir tane daha tıkla. Bravo.
Abi çok iyiyim ya.
Mete çok iyi tıkladı dostum.
<laughs> Keşke 4 olsaydı. 2 tane çabuk bitiyor.
Yok yok, 100 tane olsun.
<laughs> Base'lerine gitti. Ya Barış Doğan ya. <laughs>
Ya.
Onur öldü.
Emre.
Ya Barış Doğan var ya.
Mete site'da adam var.
Ya Barış. <laughs> Ya Barış Doğan var ya, yaptığın çok bir ayıp biliyor musun?
Tamam bro, duvar tuzağı hazır. Keşke biraz daha yakına koysaydın, hiç fark etmezdi adam gelirse.
Ne. Beyler Romanov'u sever misiniz?
Niye çekmiyorsunuz?
Para yok bro.
Para yok. Amına koyayım ha.
<laughs> Lan toprak baksana. Burada sigara içmenin cezası 69.
Oğlum drone aşağı düştü ama.
Emre böyle vuracak ki.
Lan Grok aşağı gitti. Pili bitti herhalde, ne bileyim amına koyayım.
Grok bu doğru mu?
<laughs> Grok bu doğru.
Grok bu doğru mu? Abi
Ben bir okuyayım şunun üstünü ya, pili ne kadar gidiyor bunun.
Bak bak bro. Duracell takam.
Onun öbür tarafına geçebilir misin? Bana sadece onu söyle.
Evet.
<laughs> Baktım bro. Bro az önce ettiğin küfür Emre'den daha fazla vurmuş olabilir.
Ben sadece Şerif oynadığım için benim her tur param var abi.
Ya ne Şerif'i amına koyayım, sanki oynayabiliyorsun ya. Bak asistim bile yok.
Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok.
Amına kodum mermi tutturamamış. 55 vuramamış birine.
<laughs> Ya sen de 1-5-1'sin.
Drone'u.
Çok iyisin. Tamam artık onu takip etme, onu gösterdim.
Oh yeah, işte Şerif böyle oynanır bitch.
Lan bana ne atıyorsun lan bana?
Kanka ne olur at artık. Sektirme. Evet, hiçbir yeri göstermiyor kanka, o haberin olsun. Ben sadece ama...
<laughs>
Kanka bu senin kanal abone intron olmalı bu arada.
Toprak çok yaşa.
Kenny yerine sadece bir kişiye 3 mermilik ghost gelse daha iyi olur diyenler.
Ben.
Bak B'ye, C'ye kadar git, C'ye kadar git.
C yok amına koyayım.
Sadece aptallar.
Kill alır falan <laughs> gibi bir şey mi diyeceğim?
<laughs>
0'a 10 oldu amına koyayım. 10 round. Ne yapıyorsun? Koşuyorsun sadece etrafta ya.
Evet. Abi ben şimdi başlıyorum, tamam.
Ya 0'a 10'sun amına kodumun ya.
Emre şimdi başlıyor.
Ya nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun kanka? Bilerek olamazsın amına koyayım ya. Bak şöyle el salla bak şuraya at.
Şimdi başlıyorum.
Kanka Birine vurur amına koyayım, asist alırsın ya.
Nereye? Nereye atayım? Nereye atayım?
Buraya buraya buraya.
<laughs> Nereye buraya?
Buraya.
Şöyle atıyorum.
Buraya at buraya.
Şöyle atıyorum bunu. Ya hay ananı sik. Her şeyi yedim amına. Bravo, bir tane daha yedim. Yeter artık.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Abi benim sayemde aldım.
Merak etmeyin dostlarım.
Benim kumbosum var.
Abi bu oyun ya, bu Emre ile bu kadar tur aldıysak savunma daha kolay.
Ben aynı sayede geçeceğim. A'ya mı gidelim?
O Emre 2 kill almış.
Gel A'ya gel.
Abi toprak ne yaptı?
<laughs>
Kanka ne yaptı ya?
Aşağı düştüm amına koyayım ya.
Adamın 4 canı var. Gekko bir mermi. Gekko ananı s**.
Abi ben
Adam 4 canlı adamı öldüremedi bir şarjörle, Emre'nin 3 katı.
Git git hiç çözemezsin boş. O değil ki.
Toprak o değil amına. Toprak çöz kanka.
Ya çöz çöz bro çöz, oldu.
Heh.
Oldu oldu.
Ah be
Ah.
Tüh be.
kanka, çok yakın. 4 dakika 4 dakika 42 saniye daha olsaydı çözüyorum.
4 4 saat 42 dakika diyorum.
Bak.
4 yıl 42 ay diyor ki.
Ananı sikim aşağı düştüm.
<laughs> Ya gene mi amına?
Buradalar.
Ananı sikim.
Oğlum hepsi midde lan oturmuş.
Abi Spike gelmemiş ya.
Bak 31'de ya. 4 ile kuruluyor. 4'e basın.
<laughs>
Neredesin sen?
Aa, adam burada lan. Ben şunu vurup geliyorum.
Eyle eyle zalim. Dur bak ben alayım onu. Ay sikeyim belanı be.
Yaptığın çok bir ayıp bu arada. <laughs> Adam varsa yerde
Ananın anlamına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker.
You motherfucker. You can't talk to me like that, you fuck face.
Eyle eyle zalim.
I'm
Ley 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 ley.
living in England. Reyne'yi gördünüz mü?
Abi inanamıyorum neler oluyor. <laughs>
Of of of. Of.
Mete biraz daha hışırtı ses çıkar bence. Sorun o.
Rahat olun arkadaşlar, bu oyun bende.
Barış bro senin smoke'cuyu değiştirek ya.
Rahat ol. Ananın amma. Ya Reyna gelsene oğlum, yardım etsene.
140 vurdum ben.
128 vurdum ya, niye kaçıyorsun ya?
Reyna I'm sorry ya. Eyle eyle.
Öyle.
Şunuz abicim istemeyin benden bir şey.
Oğlum çok iyi vurdun.
Sağ ol, çekiliyorum da spike kurmam lazım.
Eyle eyle.
Nereye kurek?
Tabii ki.
Barış Doyan nereye dönersen dön götüm hep arkanda.
Popo var ben gidiyorum ya. Hadi ya.
Abi oyunun hatası ya.
Evet, oyunda bir yazılımsal bir hata oldu değil mi ya?
Tam solda, direkt solda. Böyle.
Bura o zaman ağır zırh artı klasik.
Komik. <laughs>
<chuckles>
Full shit klasik taktiği geri mi döndü bro?
Ya bak Stinger'le neler yapıyor ya.
Evet. Solda solda Barış arkanda.
Dojla silah ya.
Arkanda.
Abi adamın ne yapıyorsun ya?
Ya bro mermi bitti. İki silahda da mermi bitti.
Arkadaşlar Reyna Jett 10 can var ikisinde.
Tek attı ya.
Arkalarında Sage olduğunu unutmayalım.
Beleş, beleşi beleşi doyan gidiyor bak şimdi bak. Ya var ya bu adam beleşçi ya. O başlayan afiyet olsun de.
Afiyet olsun.
De afiyet olsun.
Afiyet olsun de.
Afiyet olsun.
Barış afiyet olsun. Batuhan Çiftçi çok seni çok seviyorum de.
Yeah. Eh? Yeah.
<laughs>
Ya Reyna birader çık bari de fazla para gelsin ya.
Ve oynuyor. Hayır adamın W'su takılı kaldı bakın. Oraya kadar yürüdü.
Aa.
<laughs> Barış Doyan'ın seyret tuşu gibi. Barış Doğan izliyor musun? Barış Doğan beni izle. Bak gördün bak o tere şimdi kimleri vuruş. Allah be.
O vurdu hepsini. Ben bunun ne olduğunu çok merak ediyorum ya.
Bu bence uyuyakaldı. Eli W'de böyle kafa gitti aşağı.
Ya değil mi? Böyle salya akıyor şu an klavyeye değil mi? Ha bu sefer bu tarafa gidiyor ki.
Sana az önceki roundda dedim bana yapışma lütfen defol git demiştim. Kanka burada dash atacağımı biliyor böyle durmuş. Bir de böyle ateş ediyor bak.
Unuttum ya.
<laughs>
Doyan bro. Bu adam gitmesi gerekiyordu. W'ye para sıkıştırdı gitti.
Bence de.